Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Hadi başlayalım bakalım.
Aynen.
Efe de yanımda burası, Brawl Stars oynuyor.
O videosunu da bulabilirsiniz kanalda.
Aynen, hayret çabuk başladı. İnşallah güzel bir oyun çıkarırım. Öbür elde biraz kötü oynamıştık ama inşallah burada altıyı beşin üstünde kill alırım. Yeniyoruz mu Efe?
Aynen. Ateş topuna girdim. Ateş böceğiymiş. Nasıl yaşar? <laughs> Ateş böceğiymiş. Aa, aa. Messi golü atamadı. Messi.
Bir dakika hemen şu M dört yap.
Of, biz kazandık.
Ben maça bombayla başlarım arkadaşlar. Çünkü ben bombayla bu maçta aynen öyle.
Çünkü o bombacı mülayim.
Maçta en az on kişiyi bombayla öldürmüşüm var. Yalan söylemiyorum, yemin bile ederim.
Ben hesaplaşmaya gideceğim tek.
First point for the red team.
Ben tek oynarım. Ben tek kurt. Ama tek kurt.
Oo, bu çok güzel oldu.
Ne aldım?
Tamam. Ah be. Önüme çıktı ama. Bir dakika A K'yi alayım.
Şunu alayım. Öleceğim ben.
Yine bir güzel video çıkarabilirsem. Bu arada P U B G'ye güncelleme geldi. Beni de eklemek istiyorsanız adım Çağlar. Aman. Efsane Pro yirmi beş, hepsi küçük birleşik. kırk üç seviyeyim.
O da bizim abi senin şeydeki adın ne?
Nerede?
Kafa topuyla Brawl Stars oynadı söyle.
Brawl Stars'ta Çağlar yirmi dört Öner.
Benim de F otuz dokuzdan pike düştü, pardon. İş yapıyor mu?
Ananı. Ya oğlum bir buna girdim mi olmuyor ya.
Ya koçum. Adam olacaksın. Öyle yok. Öyle köşeden köşeden sıkamazsın oğlum. Orada benim de Brawl Stars adım F otuz dokuzdan kafa topu adım.
Geber lan, geber lan.
Kafa topu adım da Efehan iki bin yüz.
İki saattir öldürüp öldürüp duruyorum.
Killing spree for the red team.
Gel buraya. Ağzına tükürdüm.
En azından tükürdüğüm demişsin.
Expired.
İki oldu. Ben böyle çok kill aldım. Ya hemen nasıl öldürüyorsun?
Oo.
Benim gibi siz de bunları böyle atarsanız şansınız olur.
The red team is in the lead.
Öldüremedim o.
Ananı satayım. Ah be, mermim bitti ya.
Mermim bitti oğlum ya. Ananı.
Killing spree for the red team.
Ya telefon.
Bak, kaybettim ya. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın ana? <laughs> Tövbe tövbe.
Başaramadık abi. Üçüncü oldum ben.
İyi aferin.
Sağ. Yeni karakter çıkartacağım ben de bu arada.
Ananı satayım, bombayı yanıma at.
Abi hadi bir güzel bir kazansan hadi. Takipçiler bekler. Bu da benim kanalımda abone olmayı unutmayın.
Oha ya, bunu adam nasıl oynuyor ya?
Efehan Karakoç benim kanalımda.
Red team is unstoppable.
Belki çıkmaz diye Roblox'ta yazın. Ben genellikle Roblox oynarım.
The blue team is unstoppable.
Ağzına burnuna, ağzına burnuna. Lan öl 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 aman aman aman. Abi,
Target down.
abi kaybettim. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın? Oha ya.
Killing spree for the blue team.
Sanki elimde Kar doksan sekiz var, tek at.
Ben çifte giyeceğim ya. Böyle olmuyor. Ölüp ölüp duruyorum ha.
Ben de zaten bu videoyu attıktan sonra bir tane daha atacağım.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Bu sefer ikiliye gireceğim.
Clear! Dead!
Oha nasıl çaldım ama.
Cover me!
Abi bizim arkadaş da yani Mehmet'miş. Belki pro'dur da bilmiyorum. Çok iyi.
Red team victory!
Gel koçum.
Aa, yenildik ya.
Gel koçum. Gel koçum. Gel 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 gel. Ya öldüm. Neyse bizim takım arkadaşı.
Biz de yenildik. Çıkayım. beş dakika olmuş. Bunun üstüne de yapar mı? Yok ya. Bunu kapatayım, bir tane daha video atacağım. Bu sefer yüz kişiliğe gireceğim. Bunda hep olmuyor. Bu ilk defa yüz kişilik olacak. yüz topu. Bu arada güncelledim. Siz de güncelleyebilirsiniz. Başka bir, bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Hayır.